Selamun Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu arkadaşlar. Yine çok kısa bir konumuz var. Vav harfinin ziyadesi. Ziyade biliyorsunuz ki eklemek manasındaydı ve 3 med harfi için geçerliydi. Elif harfini gördük, Y harfini gördük ve vav harfini bugün göreceğiz inşallah. Yine ezber yapacağımız kelimeler mevcut ve onun dışında akabinde hiçbir konudan bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Yine uli kelimesinde gördüğünüz gibi vav harfinin ziyadesi. Ulu şeklindeki şu vav harfinin yine ziyadesini. Ule kelimesinde yine ziyade ve ule ve uletu ve ule ve uletu. Gördüğünüz gibi hani ve u diye uzatmıyorum. Aman ha dikkat edin. Ule ike. Gördüğünüz gibi ulaike demiyorum. Ya da işte ve ule ve ule demiyorum. Zaten bunlarda da bilgisayar adlı Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar bunların zaten altında kasıt ifadesi yazar. Medine Mushafı'nda da gördüğünüz gibi üzerinde hani böyle yamulumsu bir yuvarlak var gördüğünüz gibi. Ulaike ala huda ulai tuhibbunahum ve ulaikum cealna şeklinde ne yapmışız arkadaşlar? Örneklerinde de olduğu gibi yani hep ula ile devam ediyor. Uli, işte ulu, ula ve ulatu, ve ulake, ulai, yani ulaikum, ulaikum. Yani gördüğünüz gibi hep bu şeylerle gelmiş. Ezberlemesi gayet çok basit. Yine hani giderek hep mesela elif ziyadesinde 8 madde falan gördük arkadaşlar. Ya da ise hani böyle 4 ayet gördük. Onları ezberleyeceğiz. Vav harfi ziyadesi de daha daha basit işte. Çünkü aynı formda gelen kelimeler. Yine diğer hocamın notlarına gördüğünüz arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zaten yine aynı kelimeleri vermiş ve yine hepsine bakın ünlem ünlem koymuş. Hepsini ezberleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu dersler özellikle tecvid 2 ve 3 dersleri daha çoğunluk ezbere dayanmaktadır arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Allah'a emanet.